Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangilerinde duygu belirten ifadelere yer verildiğini yazınız. Bakalım. bir. O sabah erkenden uyanmıştım. Burada duygu belirten bir ifade söz konusu değil, gitti. iki. Bayramlıklarımı giyip güzelce hazırlandım. Burada da herhangi bir duyguya yer verildiğini görmüyorum. üç. Evimizde bir şenlik havası vardı. Burada da bir duygu göremedim. dört. Büyük küçük hepimiz mutluluk içindeydik. Bakın, mutluluk içinde olmak bir duygu ifadesi, duygu belirten bir ifade. Dolayısıyla cevabım yalnız dört olacak arkadaşlar bu cümle, bu etkinlik için. Bu metinde hangi duyguya yer verildiğini yazınız. Bakalım metni okuyalım, duyguyu tespit edelim. Eskiden beri bir şeyleri yamamayı severim. Özellikle çoraplarımı. Artık yere nasıl basıyorsam çoraplarımın topuk kısımları çok çabuk yırtılıyor. Küçük bir yırtık varsa iğne ile iki ucu birleştirir, deliği kapatırım. Yok eğer büyükçe bir yırtık varsa bir parça kumaş kullanarak yırtık kısmı onarırım. Yaptığım yamaların mükemmel olduğu söylenemez. Yine de benim gözümde biricikler. Bakın burada beğenmiş kendi yaptığı yamayı. Şöyle bir dursun. Eski ve yamalı şeyler güzeldir. Yine bakın eski ve yamalı şeyleri beğenmiş. Bir geçmişi vardır çünkü. Onları tamir etmek biraz vefa borcu gibi. Zaten dikmek fiili müthiş bir şey. Düşünsenize bir kumaş alıyorsunuz, bir iğne iplik ya da dikiş makinesi işte. Ve istediğiniz şeyi dikebiliyorsunuz. Tam kendinize göre, tam istediğiniz gibi müthiş. Burada yine müthiş derken bir beğeni ifadesi var. Gördüğümüz gibi yine de e, benim gözümde biricikler, eski ve yamalı şeyler güzeldir ve müthiş ifadelerinde beğeni duygusuna yer verilmiştir. Buraya beğeni yazalım veya beğenme de yazabiliriz. Bu kitap çok güzel ama cümlesinin sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilirse endişe anlamı e, olur diyor bu cümlede. Bakalım. A. Severek okuyacağıma eminim. Burada bir tahmin e, ifadesi var. Endişe yok. B. Ne zaman teslim etmeliyim? Burada bir merak var. Endişe anlamı yok. C. Ya kitabı zamanında okuyup bitiremezsem? Endişelenmiş, kaygılanmış. Dolayısıyla cevabım C. D. Sonunu beğenmedim. Burada da e, herhangi bir endişe anlamı yok. O zaman cümle endişe anlamı e, oluşacak şekilde şöyle tamamlanabilir. Bu kitap çok güzel ama ya kitabı zamanında okuyup bitiremezsem? Bakın kaygılandı, endişelendi. Dolayısıyla cevap C olacak.
Aşağıdaki cümlelerin taşıdığı duyguyu altlarına yazınız. Bakalım. Bu kadar parayla nasıl geçineceksin? Burada maddi karşılığı olan e, para gibi şeylerin küçümsenmesi söz konusu. Biz buna ne diyorduk? Azım, sama. B. Doğum gününe bir tek bizi çağırmamışsın. Bakın burada ne var arkadaşlar? Bir sitem söz konusu. Sitem diyorum. C. Onun bu anlamsız hareketlerinden bıktım. Burada bir şikayet söz konusu. Başkasına şikayet ediyor bu durumu. Diğer adıyla yakınmadır. Şikayet. Eğik çizgi koydum. Yakınma diyelim. Ç. Büyüyecekmiş de mühendis olacakmış. Burada bir küçümseme söz konusu. Küçümseme dedim. Küçük görüyor çünkü. D. Keşke o gün arkadaşımı kırmasaydım. Bakın yaptığı bir şeyden dolayı geçmişte üzüntü duyuyor. Biz buna ne deriz? Pişmanlık. E'ye geldim. Zamanım varken daha çok çalışmalıydım. Yap, yani geçmişte yapmadığı şeylerden dolayı şu an üzüntü duyması. Biz buna pişmanlık demiyorduk. Pişmanlıkla karıştırmayacağız. Biz buna hayıflanma diyoruz. Hayıflanma. Ve Gamze'nin sesi öyle güzel ki onu keyifle dinliyoruz. Burada beğendiğini anlıyorum. Beğeni diyelim. G. Doğum günümde aldığı hediye beni çok mutlu etti. Burada mutluluğunu ifade etmiş. Sevinç diyebiliriz. Mutluluk diyebiliriz. Duygu olarak sevinç diyelim. Çoğaltabilirsiniz bunu. Aynı, yani benzer şeyleri ifade edebilirsiniz. Yumuşak G. Söyledikleri karşısında ağzım açık kaldı. Bakın ağzı açık kalmak deyimi şaşırma için kullanılır. Biz buna şaşırma diyelim. H. Canım memleketim yıllardır burnumda tutuyor. Memleket özlemi söz konusu. Buraya da özlem duygusu diyelim arkadaşlar. Bu şekilde etkinliğimizi tamamladık. Bu emojilerde ifade edilen duygular aşağıdaki cümlelerle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Bakalım. Birinci mutlu bir emoji, ikinci üzgün bir emoji, üçüncü kızgın bir emoji. Bakalım.
A. Olanlar karşısında ne yapacağımı bilemedim. Burada kararsızlıkla alakalı bir e, cümle var. Sanki eşleşmeyecek gibi. Şöyle bir dursun. Şöyle bir işaret koydum. B. Senin bu kırıcı sözlerin beni paramparça etti. Burada bir üzüntü söz konusu, mutsuzluk söz konusu. Dolayısıyla ikinci yani ortadaki emoji ile eşleşiyor. Buraya B dedim. B'yi sildim. C. Akşam sinemaya gittiğimiz için çok mutlu oldum. Mutluluk emojisi ilk emojiydi. Dolayısıyla onunla eşleştirdim. Buraya C yazdım. C'yi sildim. D. Böyle davranmaya devam edeceksen çık dışarı. Bakın çok sert, çok kızgın bir ifade. Dolayısıyla üçüncü emoji ile eşleşti D cümlesi. Açıkta sadece A, olanlar karşısında ne yapacağımı bilemedim cümlesi kaldı. Burada da nedir? E, kararsızlık e, söz konusudur. Cevabımız A şıkkı. Küçümseme cümleleri bir kişiyi ya da durumu küçük görme, hafife alma anlamı taşıyan cümlelerdir. Azımsama cümleleri sayısal olarak az görme anlamı taşıyan cümlelerdir. Şimdi genellikle azımsama cümleleri maddi karşılığı olan şeylerde kullanılıyor. Küçümseme cümleleri de e, manevi olarak küçümsenecek. Yani kişilikle alakalı veya bir durumla alakalı e, hafife alma anlamı olacak. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Bu maaşa mı çalışıyorsun cümlesinde azımsama anlamı vardır. Evet, sayısal değeri az bulmuş bu maaş, maaş kavramında. Dolayısıyla doğru. B. Bu işi çocuklar bile yapar cümlesinde küçümseme anlamı vardır. Evet, bu işi e, küçümsemiş. Gitti. C. Soruyu doğru cevaplayınca kendini doktor zannetti. Burada e, bakın maddi karşılığı, sayısal karşılığı olmayan bir e, durumu az görme anlamı var. Dolayısıyla azımsama değil, burada azımsama demiş, küçümseme olacak. Yani yanlış olan C şıkkı, cevabımız C. D'ye bakıyorum. Rakibi elimizden, e, elimizin tersiyle yendik cümlesinde küçümseme anlamı vardır. Evet, rakibi küçümsemiş. Dolayısıyla bu da doğru. Eledim. Cevap Ceyhan. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi yay ayraç içinde verilen anlamı karşılamamaktadır? Yukarıdaki açıklamayı okuyalım. Birincisi şöyle. Kişinin yaptığı bir şeyden dolayı duyduğu üzüntüyü dile getiren cümlelerde pişmanlık anlamı vardır. Çok güzel. İkinci cümlem şöyle. Kişinin geçmişte elinde imkan bulunmasına rağmen yapmadığı bir şeyden dolayı duyduğu üzüntüyü dile getiren cümlelerde hayıflanma anlamı vardır. Yani yaptık, geçmişte yaptıklarından dolayı üzüntü duyuyorsa pişmanlık, geçmişte yapmadıklarından dolayı üzüntü duyuyorsa hayıflanma olacak.
Soru kökünü tekrar okuyayım. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi yay ayraç içinde verilen anlamı karşılamamaktadır? Bakalım. A. Keşke paramız varken o günlerde bu evi alsaydık. Bakın geçmişte evi almamış, bundan dolayı şu anda üzüntü duyuyor. Hayıflanma anlamı var. Parantez içinde hayıflanma demiş. Doğru, eledim. B. Aynı hatayı tekrarlamamam gerekiyordu. Geçmişte bir hata yapmış, bundan dolayı e, yani hatta bu hatayı tekrarlamış, bundan dolayı üzüntü duymuş, pişmanlık, e, yay ayraç içinde pişmanlık verilmiş, doğru. C. İzmir'e gittiğimizde bu kasabayı gezmeliydik. Bakın demek ki bu kasabayı gezmemişler. Geçmişte yapmadığı bir şeyden dolayı üzüntü duyuyor. Hayıflanma doğru verilmiş. Eledim. D'ye baktım. Doğum gününde sana güzel bir hediye alsaydım keşke. Bakın geçmişte bir hediye almamış. Keşke alsaydım diyor. Demek ki yapmadığı şeyden dolayı üzüntü duyuyor. Hayıflanma olacak ancak burada pişmanlık vermiş. Dolayısıyla yay ayraç içinde verilen anlam karşılanmıyor bu cümlede. Cevabımız Denizli arkadaşlar.